Merhabalar. Bugün Barats oynayacağım. Gold'dayız. Yani altın yolundayız. Bayağı tepki topladım. Barats aldım diye, ADC almadım diye. Bakacağız. Çok güzel. Fiske attı. Onlar birazdan zınk diye toplayacağız. Reklamlardan sonra. Ama Lolita orada durursam bu adamlar beni burada döver. Şöyle biraz stack toplayalım mı? Hero'nun stack muhabbeti var. Hani stack sürekli ayakta kalmak zorunda. Ben bunu oynarım aslında. Çok iyisin. Dur dur dur, şimdi değil. Biraz hasar çıkalım ondan sonra. Alayı tek. Oo, bayağı toplandılar yalnız. Bu neydi? Önce kana susamış çıkacağım. Ya da bitmeyen savaşla başlayalım. Ondan sonra devam ederiz şeye. O ne alıyor? Altın alıyor mu? Sen hayırdır birader? Vallahi döverim ha. Vururum kafana. Ayak atıyor abi de. Normalde vurmuyor. Ayaklarıyla vuruyor yere yere takır takır. Şuradan hemen bir altın. Hızlı hızlı bir altın alalım. Bayağı küçüldük şu an size kasamadığım için. Dur şuna gidelim gel. Benim Barats salmamı da Bedenk istemedi. Bedenki üstü dümdüz ediyorlar. Bu aralar şeyi atıyor sürekli. Yabancı server'a. Sebebini hiçbir şekilde bilmiyorum. Evet. Hanzo gank attı güya. Gank atmaya çalıştı. Yani atabildiği kadar. Bilmiyorum, bizim ormanımız biraz sıkıntı da karşı tarafı alırız. Çok zorlanacağımızı sanmıyorum. Hani oyun illa uzar. Uzarsa biz de tokat atarız bunlara. Ortalıkta görünmüyor mu ya filan? Nerede acaba? Dedi ve geldi. Mia'yı ultilesem acaba kendi ultisiyle benim ultimden kaçabilir mi? Onu düşünüyorum şu an.
Gel bu tarafa bir. O W'su, Hero'nun W'su ittiriyor ya. O çok keyifli oluyor ya. Çekiyor önüne önüne. Şöyle. İstek kasalım. Seri seri istek. Ben onu almayacağım ki. Benim amacım böyle böyle S'yi ayakta tutmak. Böyle daha az hasar yiyoruz herhalde. Bu da benim işime gelir. Tabii ki de. Ama Mia kule altından çıkmıyor. Şu an bir ılık ılık üzülmeye başladım. Gir. Bedenge bak ya. Bedengin oynayışına bak Allah için. Bu nasıl bir oynayıştır? Takır takır ölüyor ve benim istek şu an gidecek. Hemen hızlıca şuradan devam, devam, devam. Umutsuzluk mu yedi deniz mi? Önce yedi deniz çıkacağım. İşaretledik değil mi? Tamam. Sonra ama Loli kule bende kaldı. Kule bende kaldı. Onu alırdık aslında ya. Alırdık da kule girmiyor ki. Hani illa benim hasar vurmam lazım girmesi için. Oo. Seni ben şöyle bir alayım demeden. Evet. Lolita'dan oyunculuk. Sen bilmiyor musun şimdi Lolita'nın böyle şey yediğini, nerf yediğini, düzenlendiğini daha doğrusu. Nerf değil de o. Hemen hızlıca şuradan bir farm ittirelim. Daha doğrusu ittirmeye de pek gerek yok. Oo. Kaçmak için kullanırsan ondan sonra skill tutturmaya çalışırsın. Evet. Buraya bayağı bir doluştular yalnız. Birini tutsam alacağım da oha ne yapıyorsun? Kendine gel kardeş. Double mı? Piş. Sen bir gel bakayım buraya. Sen böyle bayağı bir... Yalnız bu beni alır. Bu beni burada alır. Benim acilen kaçmam lazım buradan. Öldü. Enayisin yani. Kule altı da girmezsin. Evet. Global beden izliyorsunuz. Hı hı, aldın kardeşim şu an.
Ama onu almasan hani biz de bir stack kassak yolumuza baksak. Biri benim farmımı alıyor. Diğeri küçük yeşilleri alıyor. Biz nereden ekmek yiyeceğiz? Nereden ekmek yiyebiliriz biz? Orada bir dövüş var. Vallahi biraz çalmış gibi oldum ama yapacak bir şey yok şu an için. Turtle'a ben girerim. Sal bunu bana. Çık. Çık. Ya bari birini sal. Hani farmda önde diye bir kabul et de bir sal yani. Böyle bodoslama almak saçmalık. Farmına bak, 3900 5K farm yapmışım yine salmıyor. Ormancıların bu egosu bizi üzüyor. Ben ormancı olsam salarım. Yani salardım herhalde. <laughs> Öyle düşünüyorum. Gider o. Çok iyi gitti o. Oha, ölmedin mi? Sen ciddi olamazsın. O da onu stun yedi şurada. Yememiş mi? Tipe bak tipe. Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun sen? Şöyle şuraya vurayım. Şunu at. Şunu da şuraya at. Geri vursun. Takadan kafasına double alalım. Lolita'mız güzel ya. İlk başta Leslie'yi alıyordu ama sonradan çevirttik. Ondan ötürü iyiyiz şu an. Hızlı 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 farm. Seri farm getir, seri farm getir. Aynen, direkt umutsuzluktan devam. Ondan sonra bir kanat susamışı çıkarız. Sonra da keyfimize bakarız. Bir tane de savunma. Büyü savunması. Gusion var, Guinevere var. Harley var. Var da var. Sen gel bakayım buraya bir. Sen? Şimdi nereye atıyorsun sen onu? Vurma vurma vurma. Şimdi bir umutsuzluğumuzu tamamlayalım. Ardına kanat susamışımızı çıkarız. Ondan sonra bir tane de ölümsüzlük ya da şey de olabilir. Athena'nın kalkanı da olabilir. Ondan sonrası bizde. Yalnız iyi kurtuldu ha. Çok güzel kurtuldu. Yoksa Allah'ına kavuşturuyorlardı. Lolita tek başına giriyorsun, toplan atıyorsun. Hani bak biraz ayak uydursa Lolita götüreceğiz. Her türlü götüreceğiz. Biraz daha toplu.
Onu da almasan var ya. Çok iyisin. Çok iyisin. Harika. Perfect. Var mı şuralarda bir keklik? Şunu alayım da biraz hızlanalım ya. Bunun bize önemi çok demeden fight var orada. Orada fena bir fight var. Böyle bir tane vuralım da belki bir şey kalır. Tribal. Al hadi al. Yavaşlattım. Diyeceğim de. Ortalıkta yok adam. Ama ulti atmak istemiyorum ki. Niye böyle zor ediyorsun? Vuruşa bak. Öldün çık. Güzel. Güzel hırsızlıktı kardeşim. Çok temiz çaldın. Herhalde fırlayla geldi koşa koşa. Hiç dikkat etmedim. Olsun ya. Arada onlar, arada ben. Çala çala ödeşiriz. Şimdi Harley sen buraya bir kule altı falan girersen seni tutar öldürürüm. Dile bak, dili de dışarıda geziyor ya Hero'nun. O zaman fırsattan istifade biz şu mavi bir alalım. İtemde çıkalım. Oradan da bir kana susamışa devam. Yakına da aldık. Tamam, çok iyi şu an. Çok kötü. Nasıl elde o ya? Hadi. Çok iyi. Fiske atacağım demeye kalmadan kaçtı gitti. Fena kurtardı Angelas. Zorlamayın. Şu an canım yok. Tam fiskeyi attım, o geldi. Suikast'le çıktı. Suikast'le girdiğim için çok fazla can çalamıyorum. Bir kana susamış iş yaptırırsa yaptıracak. Sen ne diyorsun ya? Nasıl aldı onu? Çok uzaktım şu an. Nasıl lord yaptılar yani şu an onu idrak edemedim. Mia'yla günü mü girdi acaba? Herhalde öyle oldu. Mia can çalma falan da çıkmış ilk itemden. Kötü günleri geride bıraktık. Şimdi daha kötü günler bizi bekliyor. Hadi Mia'yı al bari. Aldı mı alamadı. Bence bir geride kal ve minyon kes. Bunu yapabilirsek bir şeyler olur. Tuttun geldi mi? Çok geri ya. Ya bir geri kalamıyorsunuz ki. Bir geri geri. Önünde minyon var. Minyona niye vurmuyor bu?
Çok iyi. Güzel. Boş atlamaları iyi oldu önümüze öyle. Seni yerdim de ultimi boşa harcadım. Atayım da tutayım diye. Üst gidiyor üst. Ben üstü bunlara bırakıyorum. Bunlar da aşağı iniyor koşa koşa. Tutmuyorlar bir yeri doğru düzgün. Şimdi en fazla hasarı herhalde büyüden yeriz. O yüzden büyü çıkalım. Çok iyi. Harika. Güzel. Stack düşüyor. Önceden direkt bir anda düşüyordu. Şimdi artık birer birer eksilerek düşmeye başladı. Stackleri. Şu yenilenmenin üstünde olan. O konuda güzel yapmışlar. Takdir ettim onu. MLBB'yi. Şuradan ittirelim birazcık. Oo, Gusion. Ha, inandın yani. Sen inandıysan ben de inandım. Sen inandıysan ben de inandım. Üst kule gitmez mi? Gitmez. Bozduk mu onu? Çok iyi. Bozduk. Hemen devam. Hemen devam üstten. Üstü hiç ittiren bile yok. Karşı taraftan bahsediyorum. Şuradan bir stack topla. Hayır hayır hayır. O nasıl vuruş? Pişt, pişt. Gel bakayım sen gel. Oo, <laughs> çok iyi. Çok iyi. O fiskeyle geldi değil mi yanıma? Vallahi iyi öldüm. Çok milim kalmıştı ultimin içine almam ama başaramadık. Evet, Lolita'ya bak. Aldılar onu. Güzel. Doğduktan sonra hemen red alacağım. Ondan sonra yoluma devam edeceğim. Hanzo'nun itemlere bakıyorum. Yani güzel. Baskını sanırım hareket hızı için aldığını düşünmek istiyorum. Sanırım değil de düşünmek istiyorum. Ona gitme. Ona gitme. Alma ya işte onu. Alma alma. Güzel. Güzel üstümüze atlıyor ha o da bodoslama. Stack kovalıyorum ben daha çok ya. Hero'nun bu sıkıntısı var. Küçük gezdiğinde hiçbir baskın yok. Hasarı fazla yiyorsun hani ağırlığın olmuyor.
Hemen şunların red'i varsa red'ini alalım. Derken karşıma almış. Bırakır mı kimse? Mia aldı yüksek ihtimalle de. Gir gir hemen gir. Lord yapalım. Hızlı hızlı da bitsin. Yoksa sıkıntıya gireceğiz bu maç. Herkes tek tük ölüyor gidiyor bir yerlerde. Kaçamaz. Şans. Saplaştır tek olan budur ha. Ya. Sen gel bakayım sana ben bir... Sen hayırdır ya, üstüme üstüme geliyor bir de. Daha deminkine benzemez bu. Ama bu kule niye sürekli vuruyorsun ki? Canım yanıyor. Kafama geliyor. Stack alamadım. Şu an üzüldüm. Bildiğin sattım ya. Son saniyede bildiğin böyle var ya. Gelin beni öldürün dedim. Ama biter herhalde oyun. Bitmeyle. Vurun. Kule, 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 kule. Hanzo'nun sadece kuleye dokunması gerek orada. Ama hala gelmiyor. Hemen bir midi ittirelim. Oradan çıkarsa bir red alırım. Artık redimiz bizim hakkımız. Şşt, şşt, ne oluyor? Adamlara bak, direkt kuleye bodoslama giriyorlar. Hani niyeti komple bozmuşlar. Şuna baksana ya. Gelişlere falan bak üstüme. Günü ver. Buradayım burada. Ama olmaz ya. Vallahi çok saçma sapan oynadım ya. Bedenk tutabilir herhalde yani. Umudum o yönde. Niye ultini hemen bozdun? En azından minyon eritseydim. Allah'tan Lord falan yok da gelip almıyorlar. Bak bak. Hanzo'nun attığı yerlere bak, şey skill'leri. İyi o gitti herhalde. Vur bir tane. Heh. Güzel. Güzel de ben çok leş yerlerde giriyorum ya. Hani sürekli bu ortada şeyde kalma durumum var. Böyle takımca girip de düzgün bir fight yapamadık. Gitti. Mesela o da şimdi birazdan gider. Bekliyor orada bak. Sadece bekliyor. Nereye kaçabilirsin ki?
Sen gel bu sefer gel. Yok öyle 3 kuruşa. 3 köfte. Hayır, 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 hayır. Sakın, sakın. Öleceğim ha ben. Çıldırıyorum. Vallahi çıldırıyorum. Bu nasıl bir şey ya? Kana susamışı satacağım. Onun yerine bir de Midas çıkacağım. Hem can çalma hem büyü savunması. Çok acayip hasar yiyorum ya büyüden. Yanması bile çok acayip vuruyor. Hadi çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bir tane vur. Şöyle in. Hah. Gitti o. Temiz. Yalnız Lord'dalar, Lord'da. Lord. Lord. Önde karşılamasının bir sebebi var. İyi, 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 çok iyi. Aldık, aldık. Lord'u da aldık. Aldık mı? Aldık. Mı? Onlar Lord almış mıydı? Beynim durdu şu an. 7 kere ölünce ben. İyi. Bizdeymiş. Mavi alıyorsun da hiçbir şeye yaramıyorsun ya. Mavi diyorum. Red'i. Şuna bak. Stack toplaya toplaya bir yandan devam edelim. Bizimkiler orada kovalıyor da. Kovalamakta haklılar. Yani mantıklı olanı yapıyorlar. Ama ölmezlerse. Ölürlerse mantıksız olan. Gel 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 bakayım sen gel. Yok öyle sağa sola kaçma. Güzel. Temizce bitirdik. Son Lord Fight'ından ötürü bitti oyun. Arkadaşlar videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Kanala da abone olalım lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.